Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T iki hattında iyileştirme çalışmaları bölüm biri çekiyorum. Sinyalizasyon sistemi devreye alma çalışmaları sona ermiş ve sinyalizasyon sistemi şu an aktif. Hatta şu an size sinyalizasyonun çalıştığını göstereceğim. Bakın en uçta lamba yeşil yandı fark ettiyseniz. Şu an araç hareket ediyor ve ara, sinyal kırmızıya dönecek. Gördüğünüz üzere döndü.
Ama şu kısımda biraz daha yakınlaştır istersen. Bir orada bir de şu ileri kısımda. Aynen. Orada da bir senin videoda paylaştığın ray kaynak işlemi yapılmış. Kısa olması belli ediyor o düzeltme işlemlerinin yapıldığını.
Bakın orada, bir de burada. Şuradaki iki ray kaynağı mesafesinin kısa olması, şu ray değiştirilmiş. Kesin belli oluyor.
Yani yaklaşık ne kadar bir mesafe? iki buçuk üç metre filan herhalde.
üç buçuk metre vardır.
O civarda bir şey. O kısa, o, o uzunlukta olması o işlem yapıldığını belli ediyor yani. Bu da böyle bir şey olsun. Önceki videoya da bir gönderme olsun. Subway Spotter hesabında zaten o videoyu da izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de oraya gitmeniz için bir sebep olsun. Bunu da burada
YouTube Bursa Ulaşım kanalına abone olabilirsiniz.
zaten izlemişsinizdir, biliyorsunuzdur. O yüzden bir şey demiyoruz. on yedi videosunu çektik. Oradan geldik buraya, şimdi bu videoyu çekiyoruz. Birlikte bir şeyler yapıyoruz yani. Hem Bursa için hem sizler için.
Bir sonraki videomuzda şehir hastanesi gelişmeleri videosu olacak. Beraber ortak çekeceğiz yine onu da.
Ortak çekeceğiz bakalım nasip olursa. Orada da işler bayağı bir yoğunlaştı. Ama alan kapalı olduğu için fazla bir girip gösterebilme gibi bir durumumuz olmayabilir. O yüzden onun için aynen elimizden geldiğince diyelim göstermeye çalışacağız.
Elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız.
Çünkü Kapalı ortam olduğu için belki izin verilmeyebilir. Belki başka bir durumlar olabilir. Ama biz yapabildiğimiz sürece, yapabildiğimiz şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız tabii ki.
Evet arkadaşlar, videoda bahsedeceklerim kısaca bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun ikinci kısmında görüşmek üzere, hoşça kalın.